Gelmek ister misin parmağıma? Takip et, takip et beni. Ben gidiyorum. Hadi gel bakalım, takip et beni, ben gidiyorum. Gel bakalım gel, takip et beni. Ya çok sıkı bir takipçim ya. Şuraya bak. Şuna bak, kendi evi gibi geziyor. Burayı kendi evi zannediyor. Bu bebek benim en sıkı takipçilerimden bir tanesi. Herkes beni ekrandan takip ediyor. Ama o bizzat gelip yanı başımdan beni takip ediyor. Yani şu andaki en sıkı takipçim o. Beni hep böyle takip etmeye devam etsen canım benim. Her ne kadar kırsalda yaşasam da çok değişik kesimlerden takipçilerim var. Hem de çok sıkı takipçilerim. Bu eşek arısı çok ama çok sıkı bir takipçim. Teşekkür ediyorum sana canım. Beni böyle güzelce takip etmeye devam et. Sıkı takipçim yine geldi. Yine burada. Aslında şu anda cam tamamen açık. İstese gidebilir ama nedense o gitmemeyi tercih ediyor. Bakın görüldüğü gibi cam açık. Sineklik açık. Ama o ısrarla evin içinde kalmak istiyor. Ve ben de bir şey demiyorum. Gitmek istemiyor musun? Gitmek istemiyor musun? Hadi git ama. O koltuk benim be. Hadi git. Bak her yer açık. İstediğin an çıkabilirsin. Yok. İlla ki kalacağım diyor. Büyüklüğünü de görelim. Gelmek ister misin parmağıma? Ben de şansımı fazla zorlamayayım. Hadi gitsene. Meşhur mu olmak istiyorsun sen de? Peki sen bilirsin, kal bakalım. Kalmak istiyor. Hadi görüşürüz. Evin her köşesini resmen geziyor. Yok canım artık ya. Beni bırakmıyor. Bir türlü bırakmıyor. Yine geldi. Yine yanımda. Mutfakta da yalnız bırakmıyor beni. Her yerde dolanıyor. Tamam, çıkmak mı istiyorsun, ne yapmak istiyorsun söyle bana. Tamam dur çıkartayım seni hadi cama yaklaştığına göre. Dışarı çıkmak istediğinde bu pencereye gelip konuyor hep. Şimdi onu dışarı çıkartacağım. Bakalım bir daha ne zaman gelecek. Zarar vermeden hiç. Beni böyle sık sık takip etmeye devam et, tamam mı? Hadi bakalım, güle güle. Bekliyorum, yine gel. Arayı çok fazla açma.